Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar, şükürler olsun. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama salat ve selam olsun. Bolluk, bereket, huzur ve güven içerisinde, sağlık, afiyet içerisinde yaşamayı Cenab-ı Allah bizlere nasip ve müyesser eylesin. Değerli kardeşlerim, hatırlayacağınız üzere daha önceki derslerimizde zekatın ibadet ve sosyal boyutunu ele almıştık. Bugün ise zekatın fıkıh boyutunu, yani zekata tabi olan mallar, zekat verecek mükellefte aranan şartlar, zekat verilecek kişilerde aranan şartlar, yani kimlere zekat verilebilir, bir de nisap miktarı ve kimlere zekat verilmez gibi başlıkları ele alacağız. Kıymetli kardeşlerim, bir kişinin zekat vermekle mükellef olabilmesi için Müslüman olması, akıllı olması, ergenlik çağına erişmiş olması ve hür olması gerekir. Bu kişinin yine borçlardan ve temel ihtiyaçlardan fazla olarak nisap miktarı mala sahip olması gerekir. Buna göre akıllı olmayan ve buluğ çağına erişmiş bulunmayan kişiler dinen mükellef olmadıkları gibi zekat vermekle de mükellef değillerdir. Kıymetli kardeşlerim, zekata tabi olan mallar temel kitaplarımızda, kaynaklarımızda zikredilmektedir. Kur'an-ı Kerim'de, hadis-i şeriflerde ve fıkıh kitaplarımızda bunlar tek tek ele alınmış. Zekata tabi olan mallar başta altın ve gümüş, toprak mahsulleri, elde edilen kazançlar ki bu kazançlar ticaret yoluyla da olabilir. Bunlar çalışarak emeğimizin karşılığı elde ettiğimiz kazançlar da olabilir. Madenler ve kısacası maddi değeri olan, zenginlik oluşturan bütün mallardan zekat verilmesi gerekir. Yani bütün bu mallar zekata tabidir. Ancak bu malların Borçlar ve temel ihtiyaçlardan fazla nisap miktarına ulaşmış olması gerekir. Kişinin normal bir şekilde yaşaması için zaruri olan temel ihtiyaçlarını karşılayacak kadar mala sahip olması, zengin olması anlamına gelmez. Temel ihtiyaçlardan fazla miktarda nisap miktarı mala sahip olması gerekir. Kıymetli kardeşlerim, bu nedenle temel ihtiyaçları karşılayacak kadar malımız varsa bundan dolayı zekat vermiyoruz. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz ve yes'elûneke mâzâ yunfikûn kulil af. Ey Habibim, sana neyi infak edeceklerini soruyorlar. De ki fazlayı temel ihtiyaçlardan artanından zekat vereceklerdir. Bakara suresinin 219. ayeti bize temel ihtiyaçlarımızdan arta kalandan zekat vermemiz gerektiğini beyan ediyor. Zekattan muaf tutulan temel ihtiyaçlar, yani havarici asliye, insanın kendisinin ve bakmakla yükümlü bulunduğu kişilerin hayatlarını sağlıklı ve güvenli bir şekilde devam ettirebilmeleri için vazgeçilmez olan şeylerdir. Nelerdir bunlar? Başta barınma giderleri, yani ev, ev eşyası, gıda, giyim kuşam, ilim için elde edilen kitaplar, meslek ve sanat için elde edilen aletler, elektrik, su, telefon gibi cari harcamalar ve benzeri şeyler temel ihtiyaç içerisinde değerlendirilmiştir. Kıymetli kardeşlerim, kimler zengindir? Dersimizin başında da ifade etmiştik. Borçlardan ve temel ihtiyaçlardan fazla nisap miktarı mala sahip olan kişi dinen zengin kabul edilir. Öyleyse zekat ve fitre gibi ibadetlerle mükellef olabilmek için konulan asgari zenginlik ölçüsüne nisap diyoruz. Bu ölçü Hazreti Peygamber tarafından o dönem İslam toplumunun ortalama hayat standartları göz önüne alınarak belirlenmiştir.
Hadis kitaplarımızda bu ölçüler altında 80,18 gram, gümüşte 561 gram ve diğer mamullerde her birinde değişiyor. Biz para cinsini ele aldık. Bugün bu 80,18 gram altın 4268 İsviçre frankına tekabül ediyor. Yine bu altın 80,18 gram altın 30.000 Türk lirasına tekabül etmektedir. Yani temel ihtiyaçlarımızdan ve borçlarımızdan arta kalan meblağ 30.000 Türk lirasıysa yahut 4268 İsviçre frankıysa biz dinen zenginiz, zekat vermemiz gerekir. Değerli kardeşlerim, zekatın farz olduğu andan itibaren verilmesi gerekir. Zekat vermenin belli bir ayı yoktur. Onun için zekat bize farz olduğu anda zekatımızı vermemiz gerekir. Ramazan'ı beklememize gerek yoktur. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz herhangi birinize ölüm gelip de ey Rabbim beni yakın bir zamana kadar geciktirsen de sadaka verip iyilerden olsam demeden önce size rızık olarak verdiğimiz şeylerden Allah yolunda harcayın buyurulmaktadır. Dolayısıyla geciktirdiğimiz zaman onu geciktirdiğimiz zamanda ödeyecek garantimiz yok. Dolayısıyla hemen ibadetlerde farz olduğu andan itibaren yerine getirmemiz gerekir. Ayrıca Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de festebikul hayrat, hayırda yarışır gibi koşun. Değerli kardeşlerim, zekat verilecek şeyler nakit cinsinden, para cinsinden olabileceği gibi sattığımız veyahut da ürettiğimiz mallardan da olabilir. Örneğin bir mağazamız var, elbise mağazamız, elbise satıyoruz. Eğer fakirin ihtiyacı varsa elbise olarak zekat verebiliriz. Veyahut da bir gıda dükkanı işletiyoruz. Fakirin o gıdaya ihtiyacı varsa gıda olarak zekatımızı verebiliriz. Ancak fakirin ona ihtiyacı yok, nakit paraya ihtiyacı varsa fakirin ihtiyacı göz önüne alınarak verilmelidir. Kıymetli kardeşlerim, diğer bir husus da zekat verme, fitre verme usulüdür.
Biz zekatımızı paramızdan ayırıp bir köşeye koyduğumuz andan itibaren bizim niyetimiz gerçekleşmiştir. Yani niyetimiz hasıl oldu. Artık onu fakire deklare etmeye, anlatmaya gerek yoktur. Bir yaygın hata görüyoruz. Elimize alıyoruz zekatımızı, fitremizi fakirin eline tutuştururken bu benim zekatımdır, bu benim fitremdir, lütfen aldım, kabul ettim de. Böyle bir yönteme başvurmaya gerek yok. Biz bileceğiz onun zekat olduğunu. Yeter. Fakire daha nazik, daha güzel bir yöntemle verebiliriz. Örneğin, bu benim sana bir hediyemdir. Al bunu harçlık et. Al bunu çocuklara sevindir gibi daha nazik, daha güzel ifadelerle fakirin onurunu kırmadan, onun incitmeden güzel bir yöntemle vermemiz mümkündür. Kıymetli kardeşlerim, zekatın sarf edileceği yerlerde, yani verileceği yerlerde Tevbe suresinin 60. ayetinde zikredilmiştir. Estağfirullah. İnnemas sadakatu lil fukarâi vel mesâkîni vel âmilîne aleyhâ vel müellefeti kulûbuhum ve fi'r-rikâb vel gârimîne ve fî sebîlillâhi ve ibnis sebîl feridatan minallah. Sadakalar, zekatlar Allah'tan bir farz olarak ancak fakirler, düşkünler, zekat toplayan memurlar, kalpleri İslam'a ısındırılacak olanlar, özgürlüğe kavuşturulacak köleler, Allah yolunda çalışanlar ve yolda kalmışlar içindir. Allah hakkıyla bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir. Bu ayette kimlere zekat verileceği açıkça ifade edilmiştir. Bunun yanında zekatın bu ayette sayılanlar dışında kalan kişi ve kuruluşlara verilmesi asla caiz değildir. Ancak aldıkları zekat ve fitreleri bir fonda toplayıp bunu bu ayette belirtilen yerlere sarf ettikleri bilinen ve kendilerine her bakımdan güvenilen kimseler eliyle yönetilen kurum ve yardımlaşma fonlarına da zekat ve fitre verilmesinde dinen bir sakınca yoktur. Mesela İsviçre Türk Diyanet Vakfı'na zekatınızı, fitrelerinizi vermenizde herhangi bir sakınca yoktur. Değerli kardeşlerim, bununla beraber Fakir olsalar dahi zekat verilmeyecek kişiler vardır. Mesela bunlar anne babamız, dedelerimiz, ninelerimiz. Bunlar usul diyoruz. Bizden yukarıda anne, baba, dede, nine. Bir de bundan aşağısı olan var. Furu, çocuklarımız, çocuklarımızın çocukları yani torunlarımıza da zekat veremeyiz. Karı koca birbirine yine zekat vermesi caiz değildir. Zengine yine zekat verilmez. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Allah vereceğimiz zekatları kabul ve karin eylesin. Fakiri sevindirdiğimiz zekatlar vesilesiyle Rabbimizin rızasını kazananlardan eylesin Yüce Rabbimiz bizleri. Subhana rabbika rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.